Değerli traktorum.com izleyicileri, ben Funda, ziraat mühendisiyim. Hepiniz traktorum.com kanalına ve yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün mısırla ilgili tekrar konuşacağız. Aslında biraz da dönemsel olarak gitmek istediğim için o dönemleri kaçırmak istemiyorum. Bundan dolayı birkaç video öncesinde de mısırla ilgili bir video çekmiştik. Ancak bu videoda bu döneme uyduğu için, sezon başladığı için ondan dolayı güncel kalmak istiyoruz. Bu sebeple böyle bir video çekmek istedik. Bugün mısırın ikinci ürün olarak ekiminden konuşacağız. O zaman videomuza başlayalım. Değerli traktorum.com izleyicileri, biliyoruz ki mısır ekimleri, ilk ekimler Nisan ayı itibariyle başladı. Bu ekimler daha çok işte Çukurova bölgesinde Şubat ayında, Şubat, Mart ayı gibi başlarken daha çok İç Anadolu bölgelerinde daha Nisan ayı gibi başladı. Bazı çiftçilerimiz bizi hala arıyorlar. Henüz geç kaldık, ekim yapamadık. Mayıs ayındayız. Mayıs ayının hatta şu anda ortalarındayız. Hemen hemen. Hani çok mu geç kaldık vesaire. Şu an bir endişe halindeler aslında. Malum hava şartları da biraz zamanında gitmiyor. Ondan dolayı bu dengesizlikler de ekim dönemlerini etkileyebiliyor, geciktirebiliyor. Ondan dolayı bazı çiftçiler biraz geç kaldı ilk ürün için. Şu anda ikinci ürünler başladı. Özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Urfa'dan özellikle çokça çiftçimiz arıyor bize. İşte ikinci ürün ekimlere başladık. Hangi çeşitleri ekelim, nasıl bir ekim işte gübreleme uygulayalım, ne yapalım gibisinden. Şu an onlar bir panik halindeler aslında. Biz de bu ikinci ürün danelik mısır ekimleri için hani bu kadar Urfa bölgesi işte Güneydoğu Anadolu bölgesi arıyorken hani onlar için de bir kaynak olsun istedik aslında. Bu ikinci ürün mısırlar daha çok bu aylarda Güneydoğu Anadolu bölgesinde başlıyor. Daha İç Anadolu bölgelerin aslında şöyle söyleyeyim. Bu ayda başlıyor. Maksimum Temmuz ayına kadar ikinci ürün danelik mısırlar ekilir değerli çiftçilerimiz. Bu Güneydoğu Anadolu bölgesi için oranın mevsimini ve iklimini düşündüğümüz zaman bu dönemler ideal bir dönem oluyor. Burada biraz daha kritik nokta aslında erkenci çeşitleri seçebilmek. Çünkü ikinci ürün mısırlar daha erkenci mısırlardır. Yani FAO'su, FAO dediğimizde mısırın ekimden hasat olgunluğuna gelen süresinde geçen süre aslında cümleyi toparlayamadım. Ektiniz hasata kadar geçen süreyi ifade ediyor. FAO'su düşükse eğer erkenci demek oluyor. Biraz daha yüksekse orta ve geç çeşit demek oluyor ki geççi çeşitleri biz daha çok ilk üründe, ilk ekimde önerirken ikinci ürün mısır ekimlerini daha çok 100 gün, 105 gün, 110 gün olacak. Yani FAO'su daha çok 600, 550, 600, 650 gibi olan FAO'ları sizlere öneriyoruz. Ben şimdi buradan bir firma, bir marka önerisinde bulunmayacağım ama Dekalb'in, Pioneer'ın, çeşitli firmaların birçok farklı, şu an aklıma ilk gelen güncelleri söyledim. Birçok farklı firmanın ürünü mevcut. Bunların ikinci ürün olanları tercih edebilirsiniz ama mutlaka Erkenci özellikte olmasına ve tohum seçerken de sahte tohum olmamasına, bayilerden bunu özellikle sertifikasını istemeye yine her videomda söylüyorum ama özen gösterelim bu konuda da çünkü sahte tohum olaylarını yaşıyoruz maalesef. Buna da dikkat edelim, yeri gelmişken tekrar hatırlatmak istedim. Mısır ekimleri daha çok ilk ürünlerde 5-6 santim derine ekim yapılabilecekken bu da 6-7 santim derine ikinci ürüne ekim yapabilirsiniz. Buraya gelmeden önce bir tarla hazırlığından da bahsedeyim. Genellikle ilk üründe birinci ürün ekilecek mısırlar için daha çok derin sürüm, sonbahardan işte bir derin sürüm, daha sonra ilkbaharda da tekrar bir yüzeysel sürüm öneriyoruz. Bu pulluk, dip kazan gibi aletlerle yapmanızı öneriyoruz. İkinci ürün danelik mısırda yaklaşık 15 santim ve üzeri derinlikte toprak işleyecek kadar tek bir toprak işlemeyle bunu yapabilirsiniz. Değerli çiftçilerimiz, tırmık, dip kazan işte gibi ekipmanlarla bu işi halledebilirsiniz. Yaptıktan sonra, tarla hazırlığını yaptıktan sonra, bu arada münavebeli ekimi de öneriyoruz. Genelde ikinci ürün ekimler için mesela buğday ekiliyor, arkasına mısır ekiliyor veya mercimek ekiliyor, arkasına mısır ekiliyor gibi ki bu da zaten bizim münavebede yapmanızı istediğimiz ve verimi ve kaliteyi arttıracağınız bir yöntem olarak size her zaman söylediğimiz bir yöntemdir ekim nöbetini uygulamak. Ondan dolayı ürün arkasına ürün ekmeniz sizler için farklı ürünler ekmeniz daha sağlıklı olacaktır ileriye dönük içinde düşündüğümüz zaman. Daha çok dediğim gibi münavebeli ekimin ardından geliyor ikinci ürün olarak. 5-6, 6-7 santimin derine tohumu ekebilirsiniz. Tabii tohumun küçüklüğüne, büyüklüğüne vesaire bağlı olarak değişmekle beraber yine dekara işte 12 kilo, 13 kilo gelecek şekilde yine mısırların tohum büyüklüğüne göre değişmekle beraber uygulayabilirsiniz. Sıra üzeri ve sıra arası mesafe için şunu söyleyebilirim. Sıra arası mesafe zaten biz her zaman 70 santim öneriyoruz. Yine ikinci üründe de 70 santimlik bir sıra arası mesafe öneriyoruz. Sıra üzeri mesafe de yine çeşide göre değişebilir ama 14 santim, 15 santim, 16, yine tohumun büyüklüğüne bağlı olarak 17 santim gibi derin sıra üzeri mesafeye ekilebilir. Ama yine söylüyorum ki 14 santim ve altındaki sık ekimleri çok fazla önermiyoruz. Çünkü bitkinin gelişimini olumsuz etkileyeceğinden dolayı. Bu şekilde ekimleri yapabilirsiniz. Biz bunu da söyleyeyim. <clears throat> Yine geçen bir çiftçimiz aradığında tohumu atıp mı sulama yapayım, sulama yapıp mı tohumu atayım diye söylemişti. Biz daha çok tohumu atın, sulama yapın ki toprak aslında öncelikle tohumu atmadan önce toprağın tavında olmasını istiyoruz. Çok kuru bir toprak istemiyoruz.
Tavında olan bir toprağa tohumu atarsınız. Sonrasında da sularsınız o toprağı. İşte yağmurlama olur, damla sulama olur. Hangi sulama yöntemiyle yapıyorsunuz? Salma sulama olur ki biz çok fazla önermiyoruz. Sulama yöntemiyle sularsınız. Ekimden sonra bu şekilde yapabilirsiniz ki böyle yaptığınız zaman, ekimden sonra sulama yaptığınız zaman da daha üründen bir tık erken gelebiliyor ve daha çıkışlar daha sağlıklı olabiliyor. Ama mutlaka ekimden önceki toprak tavına dikkat etmek gerekiyor. Toprağın tavında olması önemli. Daha sonrasında gübreleme konusunda da yine söylediğimiz gibi fosfor ve potasyum içeren gübreleri tek seferde vermenizi istiyoruz. Ekimle beraber verebilirsiniz. Ekimden bir hafta önce verebilirsiniz. O dönemlerde toprağa DAP gübresi, 20-20 gübresi, 3-15 gübresi gibi gübreleri tercih edebilirsiniz. DAP gübresi kullanacaksınız yine 30 kilo dekara olacak şekilde veya 20-20 kullanacaksınız dekara 40 kilo olacak şekilde veya 3-15 kullanacaksanız dekara 60 kilo oranlarında kullanabilirsiniz. Yine dediğim gibi bu rakamlar toprak analizi yoksa önerdiğimiz rakamlar. Varsa tabii ki analiz sonucuna göre ziraat mühendislerinin de önerdiği dozda uygulama yapmanızı tavsiye ederiz. Ancak analiz yoksa tabandan DAP 3-15 20-20 gübreleri verebilirsiniz. Bu şekilde ekimden önce veya ekimle beraber gübrelemeyi yapabilirsiniz. Sulama kısmında da biz ilk suyu mısır ekiminden sonra yaklaşık mısır 40-50 santim, yani o diz boyu dediğimiz mesafe boya geldiği ve yani 8-10 yapraklı olduğu dönemde aslında biz orada ilk suyu verebiliriz mısır bitkisine. Bu ilk suyu verdikten sonra da işte tepe püskül döneminde, koçan oluşumunda, süt olum dönemi gibi dönemlerde de en çok kritik noktalarda su istediği dönemlerde tekrar bir sulama yapmalıyız. Ki bunu nasıl anlayacağız? Yine bu konuda da bize sorular geliyor. Ben su geldiğini nasıl anlayacağım? Aslında bitkiler hangi bitki olursa olsun bir kaidesi vardır. Şu dönemlerde verilmeli, şu dönemlerde verilmemeli, daha az daha çok verilmeli, daha çok ihtiyacı var gibi. Ama bu dönemler dışında da biz bitkiye baktığımız zaman su istediğini anlayabiliyoruz. Eğer bitkiye baktığımız zaman sabah saatlerinde yapraklar kendilerini salmışlarsa aslında su istediklerini buradan en geleneksel yöntemle anlayabiliriz. Onun haricinde bitkinin toprakta etkili kök derinliğinden toprak aldığımızda ve o toprak kuruyorsa, çatlıyorsa eğer, çok kuruysa oradan da biz bitkinin suya ihtiyacı olduğunu anlayabiliyoruz. Ama bu da zaten takriben ekimden sonra işte belirli bir süre geçiyor. O süreye tekabül ediyor zaten bu da o şekilde sulama yapabilirsiniz. Bunun yanında yabancı ot mücadelesi de çok önemli. Eğer ki başlangıçta ise gözünüzün gördüğü her noktadaki yabancı otları çapa yardımıyla eşeleyip veya el yordamıyla kopartabilirsiniz. Ancak belli bir boya geçtiği ve daha doğrusu yaygın olduğu takdirde mutlaka kimyasal mücadele uygulamak durumunda kalıyoruz. Çünkü daha yeni çıkan mısırlarda Oluşan yabancı otlar mısırın besinine ortak oluyorlar. Ve bu ortak oldukları için bitkinin yararlanacağı azot, fosfor, potasyum, işte çinko, magnezyum gibi gübrelemelerden bitki yabancı ot daha fazla sömürüyor daha doğrusu. Ve bitki daha ilk dönemlerinde etkili, kuvvetli bir kök gelişimi olmuyor, cılız oluşuyor ve ölüyorlar aslında. Ondan dolayı herbisitle mücadele etmek son derece önemli. Tabii ki de herbisit mücadelesi bizim en son seçeneğimiz olacak. Kimyasal mücadeleyi de biz çok önermiyoruz zaten. Zor durumda kalmadığımız ve son seçeneğimiz olmadığı sürece. Onun haricinde yine hastalık zararlarla mücadele etmek çok önemli. Mısırın hastalıkları olarak yine bir kaç çiftçimiz fotoğraf gönderdi. Bu dönemlerde değerli çiftçilerimiz Mısır'da kök çürüklüğü görülebiliyor. Kök ve kök boğazı çürüklüğü. Bu sık karşılaştığımız bir durum. Bunu da nasıl anlayacağız? Kökünü koparttığımız zaman mısır bitkisinin veya herhangi bir bitkinin aslında kök boğaz çürüklüğünü bu şekilde teşhis edebiliriz. Yapraklarda bir kuruma oluyor. Ama bunu çiftçi yapraklardaki kuruma olduğu zaman işte bu zararlı mı vesaire mi bilemiyor. Bizim sizden isteğimiz ve bize bu şekilde fotoğraf gönderenlerden isteğimiz bitkinizin kökünü koparsın. Kökleri ne durumda? Temiz mi? Kahverengi mi? Beyaz mı? Koparttığınız kök sağlıklıysa zaten beyaz bir kök olur. Ve kök yapısı da kılcal kökleri oluşmuş, güçlü bir kök yapısı gibi olur. İnce cılız bir kök yapısı olmaz. Ama eğer ki orada işte fusarium gibi, verticillium gibi bunu kök ve kök boğazı çürüklüğüne sebep olacak mantari hastalıklar varsa, eğer etmenleri varsa zaten o kökler beyaz değil kahverengi olacak, çürük çürük olacak, böyle onu göreceksiniz zaten, o çürüklüğü kahverengileşecek ve kılcal kökler de olmayacak. Kök baktığınız zaman bitkinin baş sapından, başlangıç noktasından ileri doğru, yani kök kısmına doğru incelecek. Burada kök boğazı çürüklüğünün başlangıcını anlayabilirsiniz ve hemen bir mücadele. Gerçi fusarium olursa eğer mücadelesi maalesef ki olmuyor. Artık hani onu sökme noktasına gelebiliyoruz. Fusarium çok büyük zarar yapıyor ve çok büyük bir zarar, daha doğrusu çiftçilerin şikayet ettiği bir konu. Ama bu konuda maalesef çok fazla bir çözüm önerisi sunamıyoruz. Dediğim gibi kök ve kök boğazı çürüklüğü mısır için bu dönemlerde dikkat edilmemiz gereken bir hastalıktır. Bunun haricinde yeşil kurt, bozkurt gibi mısır zararları da var. Bunlar zaten ilerleyen dönemlerde bitkinin kıtır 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 yapraklarını yiyor, saplarını yiyor gibi zarar verebiliyor. Yine bunlarla da bozkurt mesela. Bunlarla da mücadele edebilmek çok önemli. Aklıma geldi şimdi, tel kurdu da var. <laughs> Bu kurtlar mısırın belası. Ondan dolayı mutlaka ilaçlama veya öncesinde bir kültürel mücadele yapmanızı tavsiye ediyoruz. Sonrasında Yetmediği sürece kimyasal mücadeleye geçebilirsiniz değerli çiftçilerimiz. O şekilde benim sizlere anlatacaklarım mısır bitkisiyle ilgili bunlar da. Yine bir sorunuz varsa aşağı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.